Abi adam yutkunamıyordu ya.
Ha. Kötü hastalandın sen orada.
Kardeşim kusura bakma.
Bir de babam kızdı amına koyayım ceza yedik diye.
Halbuki yavaş da gidiyordun ya.
<laughs> Abi orada şey muhabbet çok iyiydi bak. Tukan abi diyor ki oğlum çekiyor çekiyor. Ben de böyle artist artist şey diyorum. Ya abi ne çekmesi, ben hani düştüm hızım 90-100 falan. 144 ile ceza <laughs> yemişim.
Diyorum ki adam elinde çekiyor seni diyorum. Ya yavaşladım ya falan. <laughs> Bak 2 dakika sonra aşağıda amına koyayım böyle polisle konuşuyor.
Bu arada memur abiler çok iyiydi.
Evet çok iyiydi.
Harbi makara adamlardı.
Ya 2000 lirayı yaslayınca tabii <laughs> mis gibi böyle tatlı tatlı.
<laughs>
Hatta dönüşte de karşılaştık. Kornalaştık falan yani o derece.
Sırıtıyordu hala.
Sırıtıyordu.
Sırıtıyordu adam hala.
<laughs> Evet çok güzel bir oda yapmış bu arada baksanıza ya.
Abi işte özel mimar.
Ve
Baksana oğlum ne kadar para harcamıştır buraya kim bilir. Bıçaklara falan bak.
Ya işte.
Vay amına koyayım.
Global YouTube abi.
devasa bir tuzak kurdum. Ama bu kurduğumuz tuzaklardan yalnızca biri.
Baksana.
Yarışmacımız kurtulduğu her bir tuzak
Aa bayağı yarışma. Oğlum bak işte bu dünkü o Fitflix'teki dediğim gibi.
için 100.000 dolar kazanacak.
Onun gibi.
Ama birinden bile kurtulamazsa her şeyi kaybedecek. İlk tuzak gayet basit. Duvarlar üstüne kapanmadan bu kafesten kurtulup tavana ulaşması gerek. Mac, hazır mısın?
Evet hazırım.
Emin misin?
Evet hazırım.
Biraz kabalık ettin. Ama neyse.
Biraz kabul ettin.
Buradan nasıl kurtulacağım ki?
Mac, ipucu ister misin?
Evet.
Tavan.
Oh.
Bu tek yarışmacı ben anlamadım ya.
Hey Mac, 100.000 dolar söz konusu, unutma.
Evet sanırım tek yarışmacı. Ölünce başkası geliyor.
Aman tanrım, kazıklar çok yaklaştı. Sandalye kırmak ne işe yarayacak? Mac hadi.
Deniyorum. Jimmy kapat çeneni.
Oh. Duvar kapanmak üzere Mac, acele et.
Şimdi chat size bir şey soruyorum. Bak hiç goy goy yok. Hiç muhabbet bıdı bıdı yapmayın. Gerçekten soruyorum.
Sandalye kırmak
Ne soracağımı anladınız. Burada zincir bağlı Mr. Beast kankisi aşağı bakıyorlar ya. O adam bu zincire bağlı aşağıda mı değil mi? Bak aşağıda mı değil mi? Şu an göz temasları var mı?
Zincirin salınımına bakalım.
Ona gerek yok dur. Değil. Tamam oh çok korktum amına koyayım bir an. Hani biri çıkabilir artık 3-5 kişi ben bağla falan diye o önemli değil. Oh yüreğime iniyordu amına koyayım.
ne işe yarayacak? Mac hadi.
Deniyorum. Jimmy kapat çeneni.
Jimmy! Oh. Duvar kapanmak üzere Mac, acele et. Mac hadi. Çabuk. Ha, hadi.
Ulan yine göt olduk ya. Harbiden aşağıdaymış adam ya.
Askerde şu tırmanmayı denedik abi.
Ha.
Yapabilir miyiz diye boruya. Saydım biraz tutundu çıktı. Ulan dedim ben de yaparım bunu. Hayatımda hiç denememiştim. Ağaca mağaca çıkıyordum da boruya hiç çıkmadım. Bir tutundum aşağı doğru kayıp ayaklarım bir kilitlendi. <laughs> Kilit kaldım. Adam beni istese orada istediğini yapar. Ayaklarım kilitli kaldı.
Evet bu kadar. Teşekkürler.
Hiç gülmedim bile zaten farklı sen.
Evet.
Mal.
Sadece anımı paylaşmak istedim.
<clears throat> Anlık bizim mort oluş.
Eşek bebesini.
Arkadaşlar mort falan olmadık. Artık benim şu son dönemde yaptığım ironileri anlamayan bir tayfa var. Bu aralar da çok var. Kafayı yiyorum.
<laughs>
Kafayı yiyorum.
Harbi amına koyayım oğlum.
Hadi ama hadi hadi. Ya. İşte 100 bin dolar kazandın. Ama dur, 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 dur. Ama senin için bir tuzak daha hazırladım. Ve 100 bin doları riske edersen 200 bin kazanabilirsin. Biraz düşün ama evet demezsen videoda çekemem.
Yapacağım. Hadi gidelim.
<laughs> İşte bu. Mac kendine güveniyor olabilir ama 1 milyon doları kazanmak
Baksana bu arada şaka maka harbiden çok güzel yapıyorlar editlerini falan. Yani şunu hemen mesela şu video için 3 boyutlu dizayn ediyorlar, koyuyorlar. Harita harita onların içlerini ayrı yerde sahneliyorlar. Yeşil perdeler falan. Şakasız çok...
Yeşil perde derken?
Ne?
Yeşil perde derken?
Ay yeşil perdelerde kullanıyor işte. Şu an şaka yapmıyorum ya. Ciddi ciddi anlatıyorum.
Ha. Okey.
Ciddi güzel yapıyor adam yani. Emeği çok büyük.
Çok büyük bir operasyon var abi zaten.
Evet, bayağı sağlam ekibi var adamın yani.
istiyorsa üstesinden gelmesi gereken 9 tuzak daha var. Ama
Ya şu hissiyatı yaşatmasının sebebi bunlar işte yani. O çok güzel. Şimdi sen bizi parkurlu bir video çektiğimizi düşün burada. Evet arkadaşlar şu bölgeye <laughs> geçelim deyip yürüyeceğiz çimin üstünde amına koyayım. Orada iki tane tahta parçası takılı. Düşün.
önce 200 bini kazanabilecek mi görelim. İşte karşında ikinci tuzak. Kapıyı kapatın. İyi ki altında kalmadık. Bu çantaların içinde 200 bin dolar nakit var. Kazanmak için yapman gereken tek şey kırmızı butona basıp bu kapıdan çıkmak.
Böyle böyle 1 milyona mı çıkacak bu adam?
Kırmızı butona bastığımda ne olacak?
Ne bileyim lan.
Bas da gör işte.
Eşlik eder misin?
<laughs> Hayır hayır, ben burada kalayım.
Neden? Benimle gel.
Git butona bas.
Abi adam milyonları kazanıyor olsa tamam işte onu söylüyorum yani o milyonları kazanıyor ama bir o kadar da işte parasını harcıyor.
Geride yatırıyor işte işini.
Şunu yapmaya da bilir, anladın mı?
Yapmaya da bilir baba.
Ha bir de şey tayfa var, milyon dolarları kazanıyor da abi onları izleyicilere dağıtıyor diyen bir çok böyle masum kalpli arkadaşlarımız var, o ayrı bir konu.
<laughs>
Hatırlatayım, 200 bin dolar söz konusu.
Bu butona bastığımda ne olacak bilmiyorum.
Bas gitsin işte. Oo, dramatik ışıklar. Sanırım tuzağın ne olduğunu görüyorsun. Eğer lazere
Oo.
Sarar.
Sarar.
değersen kapı hemen kapanacak.
Bu harbi sarar bu arada.
Ne kadar zamanım var?
Sadece lazere değme limitim var. Tek bir lazer.
Tam benim işim bu işte.
Dostum, ilk lazere değdiğini
Bu arada bir şey değil mi?
Fıtık siken.
düşünsenize.
Senin bak hayır bir şey diyeceğim. Senin ciddi fıtığın falan düzelse böyle hani vücudun şey olsa hani fit bir şekilde olsan bence sen bunu güzel yaparsın. Sabırlısın sen bu konularda.
Benim sabırım ve vücut koordinasyonum iyidir ha. Salıncaktan da hatırlarsınız. Hani hiç düşerken bile hani <laughs> düzgün düşerim ya.
Oh, kısa boylulara göre değil bu dostum.
Aman tanrım.
Oh.
Yerde sürüneceğini düşünmüştüm. O yüzden işte tam önünde lazerler mevcut.
Dürüst olayım, nasıl geçeceğimi bilmiyorum.
Aa, çılgınca bu.
Oh, oh.
Aa, aman tanrım. Aa, etrafın lazerlerle kaplı. Mac bence kıpırdama.
Tamam. Jimmy, eğer bir lazere değersem kapı kapanana kadar kaç saniyem var?
Bir saniyeden bile az.
Sola bir adım at.
Oğlum ikiye böler ha.
Önümden çekil.
<laughs> Tamam.
Teşekkür ederim. 3, 2, 1.
<laughs> Tam oradan kayarken böyle hani dizi çıplak ya, yere sürtünüp takılsa.
Oo! Aman tanrım. Sen resmen nutkum tutuldu.
Oh, evet!
<laughs>
Evet! İşte bu!
Dur dur dur, kutlamanın sırası değil. 200 bin dolar alıp gidiyor musun? Yoksa 300 bini
Al siktir git, manyak mısın? 300 bini eğer kaybederse gidiyor mu paralar? Yani bir sonraki turu yapamazsa.
göze alıyor musun?
Sanırım bir sonrakini de yapacağım.
Hadi o zaman. Maalesef Mac'in yüzleşmesi gereken tuzaklar gittikçe zorlaşıyor. Özellikle de sıradaki tuzak. Mac içeri gel.
Ah!
İşte karşında 3 numaralı tuzak. Dostum ne kadar güzel baksana. Bunu tasarlamamız bile 60 gün sürdü.
Temple Run mıydı bunun adı?
Vay be.
Çok güzel yapmışlar ama.
İşte kazandığın 200 bin dolar burada. Tek yapman gerekense bu 100 bin doları alıp önündeki yolu takip ederek buradaki kapıdan geçmek.
Peki çantayı tuttuğumda ne olacak?
Etrafına bak.
Tam tepende duruyor.
Ah, tamam. Durumu anlamaya başladım.
Gerçi çok bariz ama.
Ben çantayı alır almaz o iri kaya yuvarlanmaya başlayacak.
Ve o iri kayaya yakalanırsan 300 bin dolarımı geri al.
Kapının arkasına saklansın çantayı.
Ne? Arkada beklemesini mi dedin?
Ha, kapının altına girsin.
Tamam işte onu ben de düşündüm ama yani onu yapmazlar baba.
<laughs>
Ah dost.
Şu tarafa doğru geçeyim ki o kaya beni de ezmesin.
İçerik olmaz.
3'ten geri saymanı istiyorum.
3, 2, 1. Başla. Ah.
<laughs> Bu arada Esle çok komik olmaz mı yani? Strafor bile olsa o görüntü çok tatlı olur ya.
Evet.
Aman tanrım.
Bu arada o strafor bile olsa adamı direkt devirir.
Koş, koş, koş.
Koşman gerek, koş, koş.
Ah, tanrım.
Diye umuyorum.
Yalan yok. Sandığımdan çok daha hızlıymışsın.
Aman tanrım.
O kaya tam arkasındaydı.
Bu arada 100 bin dolar için kafa atarım o strafora bak, geri sektiririm.
Dördüncüye de var mısın?
Bilemiyorum Jim.
Bence iyi gidiyorsun.
O şey beni esseydi ne olurdu? Ölür müydüm?
Nolan ezdiğinde ne olduğunu kendin gör.
<laughs> Çok acıdı.
Üzgünüm. Benim biraz...
Beskok üzüldü ya.
Tabii elbette. Önemli bir karar sonuçta. İyice bir düşünmen gerek. Tamam, ne diyorsun?
<laughs> Tamam, bir tane daha.
Bir tane daha mı?
Bir tane daha, evet.
Tamam, bakalım kazanacak mı yoksa 300 bini kaybedecek.
Öyle demesen olmaz mı Jimmy?
Mac şu an bir topun içinde, nasıl bir his?
Topun içinde ne kadar kötü koktuğumu fark ettim.
Karar senindi Mac. Kapıyı açın. İşte karşında 4 numaralı tuzak. Bu parkur aslında tamamlanması gereken gerçek boyutlu bir video oyunu.
Oba!
Aman tanrım dostum.
400 bini kazanmak için tek yapması gereken parkuru tamamlamak. Baştan söyleyeyim, köpüğün içine düşersen Kaybediyorsun.
Farkındayım.
Bir kural daha. Parkuru tamamlamak için tam 5 dakikan var. <laughs>
Aa, tamam. Oo!
Başlangıç olarak bu ufak platformlar var, çok zor değil.
Topun içindeyken çok daha zor.
Dostum, eğer gerçekten burada zorlanıyorsa hareketli ölümcül tuzaklara gelince ne yapacak acaba? Bu hiç kolay olmayacak.
Bu harbi zormuş lan.
Aa!
Aman tanrım dostum.
Atla!
Atla mı?
Mac, dikkatli ol. 400 bin dolar söz konusu. Hey, sana eşlik edeyim mi?
Hayır.
Bilmiyorum.
Neden?
Üzgünüm.
Neden?
Çünkü videoda görünmek istiyorum. Benim videom. Bu çok korkutucu.
Şaka maka prodüksiyon çok iyi abi. Harbiden çok iyi canım.
Buraya kadar her şey çok kolaydı.
Bir de chatten diyor ki bizde niye böyle kanallar yok ya?
Şimdi her şey zorlaşacak.
Her
<coughs> Bizde 80 milyon izlenen videolu bir kanal olsa yaparlar.
şey zorlaşacak.
<laughs>
Zaten kolay değildi ki.
Var abi, yumurta kırıyorlardı ya.
Ha doğru.
Oo, bu çok acayip dostum.
Johnny, Johnny.
Önceki tuzakların aksine burada gayet hızlı hareket ediyor. Topun içinde dengede durmak göründüğünden de zor.
Aa!
Yaptığı her harekete dikkat etmesi gerek çünkü her an aşağı düşebilir.
Helal lan sana.
Bu topu dengelemek çok zor.
Dostum, 400 bin dolar için zor olması gerek. Şimdiye kadar karşılaştığı engeller bu sonuncuya kıyasla hiçbir şey. İşte asıl burada her şey
Oğlum aslında bir anda kurt gibi böyle vucuk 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 şimdi böyle hızı alıp böyle sektire sektire gider ha.
zorlaşacak. Görünüşe göre çok yanılmışım. Mac son kısmı sadece 10 saniyede geçiverdi.
Oh.
Hayır. Oh, oh.
Evet, işte bu be dostum.
Dostum, ne zaman kazansa yanında olmaktan korkuyorum. Ne desem bilemiyorum. Bu tuzağı hazırlarken gözüme çok zor görünmüştü. Ancak sıradaki tuzak şu ana kadar gördüklerimizin hepsinden daha zor. Sana bir bilmece. 400 binden güzel olan nedir?
500 bin.
500 bin.
Korkaklık mı edeceksin?
<laughs>
Yoksa 500 bin için şansını deneyecek misin?
İzlemiş.
Ya izlemiş baba bu adam.
Sıradaki tuzak bunun kadar kolay olacaksa başlayalım derim.
Kolay olacak demedim ama evet dedim farz ediyorum sıradaki tuzak. Ama bunun için Mac'in mayoya ihtiyacı olabilir çünkü bu tuzak için yüzmesi gerekecek.
Jimmy, bu da ne?
Oo dalgıçlar içeride.
<laughs> Mac, suyun içine atlayıver.
Suyun içinden çıkacak.
Mac, tam olarak neler olduğunun farkında mısın?
Pek sayılmaz.
Tamam, bu tuzak zor ama basit. Başla dediğimde
Ya bu millet koltuk altı kılları niye kesmiyor ya? Ben
Abi Avrupa'da öyle normal bir şey
Onlar da çok normal ya.
abi sokayım niye bu normal bir şey amına koyayım yani?
olarak geçiyormuş da.
Niye kesin abi ya?
Bence kötü gözüküyor her türlü ya.
Adamlar saç sakal gibi görüyor herhalde ya.
Abi saç sakal da ne bileyim kessinler abi ya.
Daşşağını da kesmiyordur o zaman amına koyayım.
Evet yani o da kesmiyordur tabii hiçbir şeyini ya. Böyle saç gibi burada.
paran devasa şenlik ateşine doğru gidecek.
Pardon, biraz açık konuştum.
Durdurmak için o kolu çekmen gerek. Oraya varmak için de bu su altı odacığını yüzerek geçip önündeki 4 kilidi de açman gerekecek.
Anladım.
Neden bir elbise askısı tuttuğumu merak ediyorsundur. Çünkü kilitleri bununla açacaksın. Mac, hazır mısın?
Hazırım.
3, 2, A. Mac, arkandaki şu şeyi düzeltir misin?
Tamam, süre başladı.
Bu sırada su altında gözümü açamayan ben.
Bak bunu ben yapamam. Ben bunu mesela bunda
Tam olarak 3 dakika
Gözlük var.
çok stres olurum abi.
Ha, gözlüğü var.
Niye ya?
Gözlüğü var.
Boğulurum diye mi?
Evet ya, onunla uğraşırken o boğulma tehlikesi beni strese çok sokar.
Boğulurum diye mi korkarsın? Ha.
Bayağı sokar hem de. Harbi sokar. Sen?
Ben korkmam. Su altı oğlum. Ömrüm suyun altta geçti la.
Ya sen gerçi suda çok zaman geçirdin.
Evet.
sonra bu para ateşin içine düşecek. Tabii Mac öbür tarafa geçip o kolu indiremezse.
Attığı taklaları hatırlamıyor musun dostum?
<laughs>
<laughs> En sonu
<laughs>
Her şey o gün başladı.
var ya o zayıfladığım gün, o iddia günü, ben suda bir taklalar, bir parandeler, bir röveşatalar.
Sonra evet.
O 2 senedir
Yukarıdan top geliyor. Tuğkan abi su içinde röveşata atıyor.
of neler neler yaptım, sonra 8 ay yattım.
Bak en son şey yaptım.
<laughs>
Tuğkan abi suyun içinde 10 tane takla attı bak hani. Ya belini en son hani böyle 50 kere falan şey denedik.
Kaç tane atabilirim diye böyle.
Tuğkan abiye ben topu atıyorum.
Balık gibiyim ben.
<laughs> Tuğkan abiye ben topu atıyorum. Tuğkan abi suyun dışından atlıyor. Suyun dışında röveşata çekip suyun içine giriyor. Bak bunu en az 50 kere falan ya. O günün videosu olsa diyeceksiniz ki yani burada zaten belinde problemi olmayan bir adamın bile fıtığı çıkar, anladın mı?
Ya abi çok özlemişim yani.
Aşırı hareket ettik o gün.
Ben çok seviyorum o tarz hareketleri.
Ama çok eğlenceliydi ya.
Çok eğlendik ama sonra pırtladım işte yani.
Bayağı eğlendik bu arada.
En son şey yapıyorduk.
Bitti.
<laughs> Ben bak o zaman 130 kilo falanım. Ben şeye asılıyorum, bu sosisler var ya suyun içindeki. O sosise asılıyorum, Tuğkan abi çekiyor, çekiyor.
Makarnalar.
Ben çekiyorum, o çekiyor. Yani o bele verebileceğimiz en büyük zararı o gün verdi. Bir gün ya, bir gün ya.
Ama doktor dedi ki havuzda hareket edebilirsin dedi amına koyayım. Ben yanlış
Havuzda
O bu
anlamışım. <laughs>
akrobasi dememiş olabilir ama.
değildir abi. Bir dakika, babam arıyor.
Valla 8 ay yatırdı beni ama hiç pişman değilim. Hani bana öyle yok fıtıksın bilmem ne esprisi yapanlar var ya, yakaladım mı 45 dakika aralıksız döverim, ondan sonra belim tutulur. Onu hesaba katın.
Bu arada evet bak. Böyle yükselme.
Yani benim belim öyle hani bir şeyimi engellemiyor. Ben var diye teperim. Aklın şaşar, sonra ertesi gün giderim yatarım ha hastanede, iğnem olur çıkarım. Ona göre yani. Onu göze alırım, onu saklıyorum. <laughs> O kullanım hakkımı <laughs> saklıyorum yine.
Bir kullanımlık adrenalin boost'u var yani.
Bir kullanımlık var. Sonra böyle bir ay yatar dinler yine kalkarım.
Şu anda çırpınıyor. Nasıl bu kadar nefesini tutabiliyor?
<clears throat>
Ve Mac şimdi ilk kilidi açtı.
Bir dakika ya, geri dönüp nefes alacak değil mi değil yani onu soracak.
Yapabilirsin Mac. Mac yarım milyon dolar için mücadele ederken size Stumble Guys'dan bahsedeyim. Ücretsiz ve çok oyunculu bu oyunda rastgele insanlarla eleme usulü oyunlar oynuyorsunuz ve her kim sona kalırsa tacı kazanıyor. Mac
Çok güzel yediriyor ya. Bir yandan da video izlemen gerekiyor.
her bir kilidi açtığında gittikçe daha da derine dalması gerekiyor.
<laughs>
Yani nefes almak için yüzeye çıkması gerektiğinden her bir kilidi açabilmek için daha az süresi kalıyor.
Yayıncı trebi.
Görebilmek çok zor.
Dostum bu çılgınca. Stumble Guys bazı videolarımızı alıp oyunda geçmeniz gereken seviyelere dönüştürdü. Bunun dışında Stumble Guys'ın eşya mağazasında artık MrBeast kostümleri, ifadeleri ve zafer animasyonları bile mevcut. Aa, üçüncü kapıyı da açtı. Bir de yakında Stumble Guys'da MrBeast temalı bir etkinlik olacak. Yani
Araya da devam ediyor. Aa, üçüncü kapıyı da açtı. Bir de bu sırada.
<laughs> Ha, bir de artı olarak da.
hemen şimdi iOS, Android ve Steam'den mutlaka ücretsiz olarak indirin. Tamam Mac, son bir kapı kaldı. Güle güle.
Çözdün artık sistemi. Hallettin onu kardeş.
Para ateşe ne kadar yaklaştı bakın.
Aynen.
Bitirmek üzere. Galiba az önce son kapıyı açtı.
Kolu çek. Hemen kolu çekmelisin.
Gerginlik verme lan, çek işte dibindesin.
İşte parayı durdurdun. Aman tanrım. <laughs> Biliyordum, senden nefret ediyorum. Oksijen yoksunluğundan başın dönüyor olabilir.
Önümü zor görüyorum.
Biliyorum. Aa, asılı duran 500 bini görüyor musun? 600 bin için riske atmaya değer mi?
Oraya daha 7 saniyeden çok varmış lan.
Dürüst olayım, sıradaki tuzak tüm tuzaklar arasındaki en kolayı.
Evet.
Geldim.
Ha, geri çekmiş galiba, pardon.
Ciddiyim.
Yeme yeme al git. Gerçi videoya daha 9 dakika daha var Kordi. Bu en az 3 chapter daha gidiyordur.
Yani pes edeceksen de bence şu an durmanın sırası değil.
Tabii tabii net gidiyordur.
Pekala, hadi başlayalım.
Öyle mi?
Evet, ben varım, hadi.
Ama yalan söylemiş de olabilirim.
<laughs> Ne?
Aslında yalan değildi. Prefrontal korteksi gelişmiş olan herkes bir sonraki tuzağa geçebilir. İşte bu sıradaki tuzak. Kağıt üstünde bu ömründe kazandığın en kolay 100 bin olmalı.
Prefrontal önemli. Özellikle berbersen.
Tamam mı?
Tamam.
Bir Feastables'la Hershey's arasında seçim yapmanı istiyorum.
Müşterimizin
Ha bu o mu? <laughs> Müşterimizin prefrontal lobelisi var.
prefrontal <laughs> oksipital bölgede bir
O yüzden böyle kesim yapıyoruz.
İçlerinden biri çöpe gitmeli.
şişkinlik görüyoruz.
Evet evet.
<laughs> Psikiyatr mısın, kuaför müsün kardeşim?
İşte bu!
Ya <laughs> bu süper bir kafa ya. Bir de bak almış rakip çikolatayı da böyle bok gibi ezmişler, kırmışlar.
İçlerinden
<laughs> Biliyor musun? Yamuk kırık bir şekilde koymuşlar buraya.
Çok gariban duruyor yani. Hakkı yenmiş biraz.
Tabii buradaki kendi çikolatası böyle ip gibi, jilet gibi.
biri çöpe gitmeli. İşte bu!
O şeyi asla yemem.
Şimdi
Elbette, çünkü az önce
İğrenç.
bu adamlar bundan dava yemiyor mu?
100 bin dolar kazandın.
Arkada Hershey's Sucks falan yazıyor.
Aynen
Ben bunun bir anlaşma olduğuna inanıyorum biliyor musun?
Ha, karşılıklı boostlama gibi mi birbirine?
Tabii sadece adamın haterları o fabrikayı zaten uçuruyor, anladın mı yani? Hani müthiş bir mantık.
Evet bu arada doğru.
öyle.
Şimdi 600 bin dolar nakitim var.
Jimmy, burada 6 Lamborghini var.
Ayrıca bir de Feastables. O da hediyem olsun.
Çok sağ ol.
Lamborghini 100 bin dolar mı?
Ve yeni aşamadayız.
Tabii lan orada para mı lan?
Şimdi 600 bini, yani bu mini para okyanusunu 700 bin kazanmak için riske atar mısın?
Attın kardeş, attın.
Sen delirmişsin. Evet diyeceğin yüzünden belli.
<laughs> Bilmiyorum dostum. Şimdi bu parayı kaybedersem annem bana çok kızar.
Evet mi hayır mı? Son bir tane. Ne
Anne.
Evlatlıktan ödediler lan, ne kızması.
<laughs> Yani.
olacak ki?
Pekala hadi yapalım. Evet son bir, son bir.
Yapıyor muyuz? Tamam, tamam.
Açıkçası rica etsem bundan sonra devam etmeme izin verme.
Evet. Tamam.
Tamam.
Şimdi sıradaki tuzağımız için Mac'in gözlerini kapatması gerek. Pekala, görebiliyor musun?
Hayır göremiyorum.
Ya.
Oo.
Raconu yedi. Hadi bakalım.
Tamam, belki bir kat daha örtmek gerek. Umarım yüksekten korkmuyorsun.
Oo!
Ve neden yükseklik korkusundan bahsettiğimi merak ediyorsanız, bizi yukarı gönder.
Hayır, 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 hayır.
Ha, gidiyoruz. Mac tırmandığımızın farkındadır ama yüksekliği fark edemez.
Oo.
Aman tanrım dostum.
Yerden 60 metre yüksekteyiz.
Aman tanrım.
Mac eğer 700 bin doları kazanmak istiyorsa en büyük korkusuyla yüzleşmesi gerekecek. Mac, şu çöp kovasını çıkaralım. Kafalara dikkat! Mac, işte bu sıradaki tuzak.
Adam altına sıçtı.
Umarım yükseklik korkun yok.
Çok korkuyorum dostum.
Tutunması serbest mi?
Bu çok korkutucu dostum.
Sıradaki tuzak çok basit. Tek
Bu arada bak direkt gerçek yani. Yani mis gibi çıkarmışlar.
yapman gereken bu aşırı ince denge tahtasından karşı tarafa geçmek.
Aa. Tamam. Bu delice dostum. Aman tanrım.
Nasıl başaracak bilmiyorum.
<laughs> Korkuyorum dostum.
<laughs> Biliyorum.
Çok korkuyorum.
Evet, çok korkutucu.
Sen yapabilir miydin? Yani...
Hayır, hayır, asla. Bunu
Düşerse ölür ne oğlum? 50 tane ip bağlı adamlara.
asla yapamazdım.
İp bağladım ya.
700 bin için korkusuyla yüzleşecek. Bakalım ne olacak.
Tamam artık düşünmenin anlamı yok.
Direkt baş dönmesi yapar bak bu yürürken.
Neyse ne.
İşte artık kesinlikle geri dönüşü yok. Kar kıpırdama. Aman tanrım. Vay canına, başaracak.
Yapma! Yapma!
Oh,
Oo, yok artık.
Oh, neredeyse.
Son anda bir koşma.
Oh!
Evet! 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 İşte bu be dostum. İşte bu iş böyle yapılır bebeğim. Aman tanrım dostum. Oh.
Adam tişörtünden mi tutuyor lan o?
İlk birkaç adımını görünce başaracağını hiç düşünmemiştim.
<laughs> Yırtılıp düşüyor.
Rica ettiğin için kararını etkilemeye çalışmayacağım. 700 bin doları alıp gidecek misin? Yoksa risk alıp milyon dolar için
Bakayım. Bir iki chapter daha var ya.
devam mı edeceksin? Karar senin.
Şu anda tonlarca parayı alıp gitme imkanına sahibim.
Ben telefondayım, hemen babamı arıyorum.
Tamam tamam.
Ama çok yaklaştım. Şans dileyin. Sanırım izleyiciler son 3 seviyeyi de görmek istiyordur değil mi?
Ben de isterim.
Son kararım, devam edeceğim.
Bak sen ya.
Bir sonraki tuzağa geçemezse çok kötü hissedeceğim. Mac'in 1 milyonu kazanmak için geçmesi gereken sadece 3 tuzak var ama artık işler zorlaşacak. Parayı riske atmak senin kararın. Hadi başlayalım.
Çok korkuyorum.
Işıkları yakın. Sıradaki tuzak biraz tanıdık gelebilir. En çok izlenen videomuz Squid Game'di. Yani cam köprü oyunuyla kurabiye bölme oyununu birleştirmek eğlenceli olur diye düşündüm.
Bu da çok güzel videoydu bu arada. Bu dizinin ikinci sezonu mu ne gelecekti? Ne oldu? Haber var mı?
Öyle bir duyuru vardı evet.
Ulan gelse de izlesek, ben çok seviyorum ya.
Squid Game'deki gibi. Şimdi burada bir bal peteği mevcut. Oradaki şekle uygun olacak şekilde kesip aynı şekli tarayıcıya yerleştirmen gerekiyor. Kurabiye bölünürse bu çembere sığmayacak ve köprüden aşağı düşeceksin.
Ve her şeyi kaybedeceğim.
Gerçek yarışmalar çekiyorlardı en son. Oğlum onu çektiler işte, benim dediğim değil mi o ya? Fitflix. Yüz güçlü adam mıydı? Ben onu ona bağlamıştım. Hani aynı Squid Game'i yapmışlar, yarışması çekilmiş dediklerini ona bağladım ben ama olmayabilir. Alice mi abi?
Ama tam olarak aynı boyuttaysa kapı açılacak ve bunu 3 kere daha yapman gerekecek.
<laughs>
Peki ne kadar zamanım var?
Zaman sınırı yok. Hayır ama öncekiler biraz fazla.
Şükürler olsun. Şükürler olsun.
Bazı seviyelerde 1 saat harcadın, yani belki de sınır koymalıyım.
Hayır, lütfen süre sınırı koyma.
Tamam mı? O zaman başlar mısın peki?
Tamam, planım şu Jimmy. Bunu yalayacağım ve böylece şeker eriyecek ve sonra mümkünse bu iğneyi bu kurabiyeden geçireceğim.
Yala yala ha.
Yani planın Squid Games'e aynı.
Öyle de denebilir, evet.
Mac.
Benden uzak dur.
Sana dokunmadım ki.
O tarafta durman gerek.
Peki ya ayakkabım? Hayır! Artık ayakkabım yok.
Başka türlü uslu durmazdın. Pekala, başlayalım.
Çok uzun sürüyor.
Bu paranın senin için hiçbir değeri olmadığını
<laughs> Bu paranın senin için hiçbir değeri olmadığını biliyorum, lanet olası.
biliyorum.
Hı hı.
Ama benim hayatımı değiştirecek.
Anlıyorum.
Yani bu çemberleri keserken acele etmeyeceğim.
Acele etmene gerek yok, hiç acele etme. Ama bir sonraki için süre sınırı koymam <laughs> gerekecek.
Hayır.
Yarısı bitti. Aa, aa!
Oldu değil mi?
Tamam, koy oraya. Evet, oldu. Işıkları açın.
Oo!
Üçgenin üstesinden kolayca gelebilir ama üçgenden sonra yıldız var ve şemsiye de ki hepsinden daha zor.
Şemsiye, şemsiye zor.
Oo!
İyi.
Pekala. Kurabiye. Bir de bekle bekle. Açmadan önce bekle. Aa, olamaz.
Motivasyon parası.
Ha, yenisini veririm. Para çok uzaktaydı da. Ha, buraya getirdim ki burada ne için yarıştığını unutma.
Ama biraz artık çok uzakta.
Yenisini vereceğim.
Tamam.
Sen devam et, tamam mı?
Açıkçası bunu kabul ettiğime pişmanım.
Öyle mi?
Evet.
Şu anda kaybetmenin düşüncesi bile seni üzdüğünden bunu kazanırsan yarışmadan çekilmeni şiddetle tavsiye ederim.
Denge tahtasını geçtikten sonra ben de öyle düşünüyordum.
Her tuzaktan sonra aynını düşündün ama devam ediyoruz. Vay canına, mükemmel böldün. Son parça.
Aman tanrım. Sanırım başardı. Tamam. İçeri girelim. Kurabiye getirin. Asıl zorlu olan işte bu. Şemsiye. En zor şekil.
Bunu kazanırsam bence artık riske girmemeliyim dostum.
Balgam atmış amına koyayım.
Pekala, ne diyeceğim? Şu aptal şemsiye şeklini kes ve sonra paranı alıp git. Akıl sağlığım için.
Asıl benim akıl sağlığım için.
<laughs> Tamam. Aa, bu arada sonuncu için 10 dakika sürem var.
Tamam, süren başladı mı peki?
Evet.
Başladı mı? Ben
9 dakika 50 saniye var.
Seni seviyorum. Ama bunu yaparken seninle konuşmayacağım.
Aa, seni gayet iyi anlıyorum. 800 bin dolar söz konusu.
Bana $1 ver ya da bir tomar ver. Ver hadi.
Tomar mı? Tamam. Parayı çekiç gibi kullanıyor.
Ne yapıyorsun lan?
Squid Game'de böyle bir şey yoktu. Ömrümde hiç böyle bir gerilim hissetmemiştim. Bu çok çok zor olmalı.
Eğer şimdi kaybedersem ne yapacağımı hiç bilmiyorum.
5 dakikan kaldı.
Küçük küçük delikler açıp tık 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 böyle sökecek onu. Alvericim hoş geldin.
Açıkçası bence başarabilirsin.
Dağılacakmış gibime geliyor dostum.
Oo, ayakkabıdan çekiç.
Dostum, hiç aşama kaydetmedim.
2 dakika. Artık bölmek üzere. Parçaları ayırmaya başladı.
<laughs>
Haberin olsun, son 60 saniyen Mac. Dur, ne oldu yoksa?
Aa kırdı eşek.
<gasps> Aa, olamaz. Oo.
Mal. <laughs>
Ah be kardeşim.
Ulan alsan alacağın para paranın %12'si 13'ü falan.
Canım kardeşim.
Hani 100'den 200'e atlarsın da 800'e değmez, 700 bin al çık işte la.
Aynen öyle. Ulan Mr. Beast sen adamsın. Sen gideceksin bu çocuğa o paranın yarısını vereceksin, ben biliyorum.
Şu an hiçbir şey söyleyemiyorum.
Çok aptalım
Oysa ki sen chat'i, izleyicileri düşünmüştün bütün parkurları görsün diye.
dostum.
Ay kardeşim.
Para benimdi. Tam 700 bin dolar. Neden riske girdim bilmiyorum.
Yani ilk seviyede kaybetsen daha iyi hisseder miydin?
Çok daha iyi.
Gel hadi. Gel dostum. Hadi ayağa kalk.
Sana yine de 1000 dolar hediye edeceğim.
Yok lan verir ya, fazla bir şey verir.
Söylemiş olayım. Bir Mr. Beast videosundaysanız kazanıyorken çekilin.
Çat diye koyuyormuş üstüne.
<laughs> Lan harbi yolladı adamı.
Dürüst olacağım. Bu durum beni çok üzdü. Ben de gösterdiği çaba için Mac'e 100 bin dolar vermeye karar verdim.
Bok gibi arkasında.
<laughs> Kafasını kırıyor değil mi?
100 bin dolar. Kafasına attı 100 bin dolar.
Boynu kırılıyor adamın. <laughs> Teşekkür ederim.
Çocuk üzgün aşağı bakarken boynuna geliyor <laughs> 100 bin dolar.
Benzer videolar görmek istiyorsanız haberim olsun.
Küfür gibi attı arkasına.
Umarım sonraki videonun
Bir de bakıyor baksana.
sonu mutlu olur. Görüşmek üzere.
<laughs> 100 bin doları attı lan. <clears throat>
Ha bak diyor ki adama bir şans daha vermek istiyorsan diyor yorum yap diyor. Ulan, ulan Mr. Beast.
Ya sen var ya adama bir şans ver. Daha şans ver. Yazmayacağım.